Heh, başlattı en azından artık.
Din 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 din.
Kaça verir kart?
Ha?
Kaça verir?
Vallahi ucuza vermez ya.
Ümran vermez.
Hı?
Ümran vermez.
Vermeyebilir çünkü natürel ya.
Ama ya Ümraniye'de altı yüz lira.
Orada seçenek yok. Burada seçenek yok. Ya şeyde olsak mesela, yukarıda olsak hani işte şu, şu- şuraya çık, şurada var yani, anladın mı?
Gel.
Ama bu burası şöyle değil.
Yukarı.
Bura biraz sapa.
Ayağımıza gelmeyebilir de biliyoruz. Biraz yanaşabiliriz.
Çok uzak abi.
Neresi?
Abi Esenyurt, Esen, Esenyurt.
Esenyurt. Ha, Esenyurt.
Yani Esenciles yani abi. Yani burada Esen, Esen, Esenciles'a yaklaşman bile minimum bir saat abi zaten. Dur bir arayayım da bir. Gelecekmiş de bir saat sonra. Bir saat sonra bir aralaş, alolaşalım dedi. Tamam dedi. Oğlum ne çok sigara içiyorsun lan. <clears throat>
İçme bu kadar. Ciğerlerini yazık.
Oğlum bir söndürüyorsun öbürünü yakıyorsun lan. Bu kadar içme.
İki dakika ara veriyorum.
Ben bundan sonra sayacağım. İki paket sigara içiyorsun günde.
O kadar da içmiyorum.
İçiyorsun.
Bir paket.
Ya içiyorsun oğlum. Yo, say sayıyorum ama içiyorsun.
Gözler, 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 gözler.
Kızlar kızlar.
Gözler, gözler, babam da gözler.
Evet.
Ölmüşsün.
Alo. Alo. He, ne oldu? Düzeldi mi tansiyonu?
Gidelim. Ya gidelim, taksiye atlayalım gidelim. Yo, şurası zaten. İki dakika taksiye bineceğiz zaten, şurası, gideriz iki dakikada. İndi bindi ya zaten. Ya geliriz zaten, bir saat sonra döner yine tekrar geliriz, bir şey olmaz. Olsun olsun, gide gideriz, bir şey olmaz. Şurası hastane. He. Tamam, onlar burada zaten canım. Onlar niye gelsin? Ben gelirim, iki dakika gider geliriz. İyi, tamam tamam, hadi.
Sen gidiyor musun?
He. Hadi gel.
Geleyim.
Eczaneye de alalım.